Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Hoca. Bugün sizlerle beraber ders izleyinde üçgen eşitsizliği konusunu işleyeceğiz. Üçgenler nasıl oluşturulur? Bu üçgenleri oluşturabilmemiz için kenarlar arasındaki bağıntılar nasıldır? Bulduğumuz, oluşturduğumuz bu üçgenlerin açılarla kenarları arasındaki bağlantılar nasıldır? Bu gibi konulara değineceğiz bugün. Hazırsak hadi bakalım derse hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçgen eşitsizliği dediğim bağıntı aslında şu. Bize der ki bir üçgenin oluşabilmesi için bir kenarın, mesela B kenarı olsun, tamam mı? B kenarının uzunluğu diğer iki kenarın yani A ile C'nin farkı ile, bakın A ile C'nin farkını yazıyorum hemen şuraya. Mutlak değer içerisinde olacak çünkü hangisinin hangisinden büyük olduğunu bilmiyorum arkadaşlar, tamam mı? Hangisi büyükse büyükten küçüğü çıkaracağız. Farkı ile toplamı arasındadır der arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. Bu sefer A'yı seçelim mesela. A ne ile ne arasında olacakmış A'nın uzunluğu arkadaşlar? Diğer iki kenar yani B ile C'nin farkı ile mutlak değer içerisinde B ile C'nin toplamı arasında olacak. Aynı şekilde C için yazıyorum. C'yi yazdığımda A ve B kalır arkadaşlar. A ile B'nin farkı ile A ile B'nin toplamı arasında olacak arkadaşlar. Hemen örnekte görelim, pekiştirelim. Şimdi uzunlukları 5 santim, 4 santim ve 7 santim olan doğru parçaları ile üçgen oluşturulur mu diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bunu bulabilmeniz için kendinize bir tane seçiyorsunuz. Bir kenar seçin. 4, 4 santim. 4'ü seçtim, ortaya koydum bak. Küçüktür işaretlerini koydum. 4 arada kalacak. Ne ile neyin arasında bak 7 ve 5'in farkı ile mutlak koymuyorum artık çünkü 7 zaten büyük. 7 ve 5'in toplamı arasında olacak. 7'den 5 çıktı 2. Küçüktür 4 küçüktür 12. Bakalım şimdi bu eşitlik doğru mu arkadaşlar? 2 4'ten küçük müdür? Evet küçüktür. Peki 4 12'den küçük müdür? Evet küçüktür. O halde ne diyoruz? Eşitlik doğru çıktığına göre üçgen oluşturulur diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yani üçgen eşitsizliğiyle neye bakıyoruz aslında? Kenarlar arasındaki bağıntıya. Kenarlar arasındaki bağıntı doğru çıkıyorsa evet bana verilen bu uzunluklarla üçgen oluşturabilirim diyorum. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenler için verilmeyen kenar uzunluklarının alabileceği değerleri bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben bilmiyorum ya bu x'i ortaya alayım o yüzden, tamam mı? Aldım. 9'dan 9'u çıkaracağım arkadaşlar ve 9'da 9'u toplayacağım diğer iki kenarı.
9'dan 9'u çıkardım 0 küçüktür x küçüktür 18. O zaman x hangi değerleri alır? Hangi değerleri? 1, 2, 3, 4 nokta nokta nereye kadar gider? 16, 17. Son 17 başlangıç ise 1'dir arkadaşlar. Yani 1 ile 17 arasında olan bunlar da dahil olmak üzere her değeri alır diyoruz. Tamam mı? Peki B şıkkına bakalım. Y'yi bilmediğim için Y'yi ortaya alıyorum. Aldım. 13'ten 8'i çıkarıyorum ve 13 ile 8'i topluyorum arkadaşlar. Evet, 13'ten 8 çıktı 5 küçüktür. Y küçüktür. 13 ile 8'i topladım 21. O zaman Y hangi değerleri alabilir? Dahil olmadığından dolayı bak 6, 6'dan başlar 7, 8 nokta nokta nereye kadar gider? 19, 20'de sonlanır arkadaşlar. İşte bu kadar değer alır. Toplam kaç tane değer olduğunu bulabilmek için arkadaşlar 20'den 6'yı çıkarıyorsunuz. Yani son değerden ilk değeri çıkarıyorsunuz. Bunlar dahil mi? Evet. 6 ve 20 de dahil olduğu için bir tane ekliyorsunuz. Eğer dahil olmasaydı o zaman bir tane çıkaracaktınız arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu önemli bizim için. Yani 20'den 6 çıktı 14, 1 ekledim ne oldu arkadaşlar? 15 oldu. Veya hocam ben şuradan yapmak istiyorum. Buradan nasıl yapacağım? Burada da son değer 21, ilk değer 5 ya arkadaşlar. 21'den 5'i çıkaracaksınız. Bunlar dahil olmadığı için olmadı. İkisi de dahil değil. Bak 21 de dahil değil, 5 de dahil değil. Çünkü eşitlik yok. Dahil olmadığı için 1 çıkaracaksınız bu sefer. Bakalım. 21'den 5 çıktı 16, bir daha çıktı ne oldu arkadaşlar? 15. İkisinde de aynı sonuca ulaşırsınız, tamam mı? Yani böyle tek tek saymanıza gerek yok. Toplam kaç tane değeri var dediğinde de bu formülü uyguluyorsunuz. Örneğimize bakalım. Farenin tam karşısında bulunan peynire ulaşabilmesi için tam sayı olarak en kısa yoldan en az kaç metre yürümesi gerekir diyorlar. Bakalım şimdi arkadaşlar. X gördünüz mü? Burası bir üçgen. Öyle değil mi? Üçgen oluşmuş. Üçgen oluşmuşsa bu x değeri ne ile ne arasında olmalı arkadaşlar? 9'dan 5'i çıkarıyorum. 9 ile 5'in farkı ile 9 ile 5'in toplamı arasında. Aynı şekilde x buradaki üçgene de dahil arkadaşlar. O zaman x ne ile ne arasında aynı zamanda? Bakın 5 ile 6'nın farkıyla, yani 6'dan 5'i çıkarıyorum. Bir de 6 ile 5'i topluyorum. Öyle değil mi? İki tane üçgene de bağlıysa, yani kaç tane üçgene bağlıysa bütün üçgenler için değerlerini yazıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. X küçüktür diyoruz. Neyden?
14'ten küçükmüş, 4'ten de büyükmüş arkadaşlar. Peki diğer x'e bakalım. 1 küçüktür x küçüktür 11. Pekala, güzel. Şimdi x hem burayı hem de burayı sağlamak zorunda arkadaşlar. O zaman her ikisi için de ortak olan, yani kesişim noktası olan kısmı alıyorum. Bakıyorum şimdi arkadaşlar, kesişim noktamıza bakalım. Şimdi burada diyor ki x 4'ten büyük olacak. Burada da diyor ki x 1'den büyük olacak. Şimdi sen neyi almak zorundasın? 4'ten büyük kısmı almak zorundasın. Çünkü her ikisi için de ortak olan 4'ten büyük kısmı. Bak burada 5, 6, 7 diye devam ediyor. Burada da 5, 6, 7 var. Fakat sen burada baktığında 2 de var, 3 de var değil mi buranın içerisinde? Ama burada var mı? Yok. İkisi için de ortak olanı alacaksın, tamam mı? Veya hocam ya ben çok karıştırıyorum diyorsan bir tane sayı doğrusu çiz. 4 ile 14 arasında, tamam mı? 4 şurada olsun, 14 şurada olsun. Hop. Bu ikisinin arasında karalıyorum. Şöyle çiziyorum. Evet. İşaretledim. Diğeri ise bakın 1 ile 11 arasındaymış. Hemen onu da işaretleyelim. 1 burada, 11 de burada arkadaşlar. İkisi için de bak yuvarlağı aldım, dahil değil çünkü. İşaretliyorum. Hop, işaretliyorum. Evet. Hem yeşil hem de kırmızı ile taradığım bölge neresi? Neresi? Hem yeşil hem kırmızı. Şu bölgede mi arkadaşlar? Hem yeşil hem kırmızı. O zaman neyi alıyorum? Bak yazıyorum. Yazıyorum. X ne ile ne arasındaymış? 4 ile 11 arasındaymış. Doğru mu? 4 ile 11 arası. Bak burası. O halde ne yaptım aslında? Bak şu ikisini düşündüğünüzde arkadaşlar ikisini sol taraftakinin büyüğünü aldım. Yani 4 mü büyük, 1 mi büyük? 4 büyük. Sağdakinin ise küçük olanını aldım. Çünkü kesişimlerini alıyorum arkadaşlar. Tamam mı? İşte bu şekilde neyi bulmuş oldum? Aralığımı bulmuş oldum. Pekala en kısa yoldan en az kaç metre yürümesi gerekir diye soruyordu. O zaman neyi almalıyım? X'in en küçük değeri olan 5 almalıyım. Demek ki 5 metre yürümeliymiş arkadaşlar. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir MNP ikizkenar üçgeninde MP ve NP birbirine eşit. MN kenarı ise 21 santim olduğuna göre NP doğru parçasının santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Yani NP kenarının diyor. Pekala bakalım şimdi. Bir MNP üçgeni çizmek zorundayız bu tür sorularda. Göremezseniz soruyu çözemezsiniz. O yüzden mutlaka görselleştirin her zaman söylediğim gibi. MNP ikizkenar üçgenmiş. Nereler eşitmiş? MP ile NP.
MP eşitmiş NP'ye. Evet. Şimdi MN doğru parçasının uzunluğu yani MN kenarı ise 21 santimmiş. Evet, şurası 21 santim. Tamam. Şimdi bizden istediği NP. NPX diyelim. NPX ise MP de x'tir. Öyle değil mi? Tamam, yazdık ikisini. Neyi biliyoruz biz üçgen eşitsizliğinden? Bir kenarı seçiyorduk, yazıyorduk değil mi? Bu kenar diğer iki kenarın farkıyla toplamı arasında oluyordu. Şimdi biz de bir kenarı seçeceğiz. Arkadaşlar burada iki tane bilinmeyenim olduğu için bakın şöyle gösterelim hemen. İki tane bilinmeyenim olduğu için bu sefer bildiğim sayıyı ortaya koyarsam işlemi yapabilirim. Hadi koyalım o zaman. 21'i ortaya koyalım. 21 diğer iki bilinmeyenin toplamından küçük olacak değil mi? Yani x artı x. Yani x eksi x yazmanıza gerek yok şuraya. Zaten 0 olacak. Bizden de x'in alabileceği en küçük tam sayı değerini istiyor ya. O yüzden bu bizim için çok önemli olmayacak 0 geleceği için. Tamam mı? Yine de hadi yazalım şuraya. 0 küçüktür 21'den, zaten orası doğru çıkıyor her durumda. Çünkü birbirine eşit. O da küçüktür neyden? 2x'ten. Şimdi bizim bulmamız gereken eşitsizlik şurası. Burada x'e değerler vereceksiniz ve bu eşitsizliği sağlamaya çalışacaksınız. Şimdi x'e ben mesela 10 versem ne olur? 2 çarpı 10'dan 20 olur. 21 küçük müdür 20'den? Hayır, değildir. O zaman 10 veremiyorum. Ne verelim? Mesela 11 versek. 11 versek ne olur? 2 çarpı 11'den 22 olur. 21 küçük müdür 22'den? Evet, 21 küçüktür 22'den. O halde x'e verebileceğim en küçük değer kaç olur? Yani en küçük tam sayı değeri dediği için böyle yapıyoruz. Verebileceğim en küçük tam sayı değeri ne olur arkadaşlar? 11 olur. Yani bakın burası da 11 iken diğer tarafta 11 olur. 11 ve daha yukarısını, yani daha büyük sayıları verebiliriz bu soru için. Şimdi üçgenlerde açı kenar bağıntısına bakalım. Acaba nasıl oluyormuş? Şimdi arkadaşlar açılara bakalım önce. 70 derece, 60 derece ve 50 derece. Bakın üçünü topladığınızda 180 derece yaptığını göreceksiniz. Şimdi üçgenlerde açı ile kenar arasında da bağıntılar vardır. Büyük açının karşısındaki kenar daima diğer kenarlardan daha büyüktür. Bakın o zaman 70'in karşısında A varsa A diğer kenarlardan büyüktür. Peki sonraki büyük olan açı hangisi? 60. 60'ın karşısındaki kenar ne? B. O zaman B de diğer kenardan büyük oluyor. Peki en küçük ne kaldı? 50 derece kaldı. O zaman 50 derecenin karşısındaki kenar C ya. C de diğer bütün kenarların hepsinden küçük kalıyor arkadaşlar.
Şimdi aynı şekilde kenarlar verilmişse açılara da geçiş yapıyoruz. Bakın şimdi burada. En küçük hangisi? Hangi kenarım? DF kenarım 8 santim. O zaman diyeceksin ki DF kenarının karşısındaki açı ne? E açısı. O zaman E açısı diğer bütün açılarımın ölçüsünden nedir? Küçüktür arkadaşlar. Tamam mı? O zaman açımın ölçüsü neymiş? Küçükmüş. Peki sonraki açı hangisi olacak? Peki 8'den sonra 10 geldiği için bakın onun karşısındaki açı hangi açı? F açısı. O halde onu da yazalım. F açısının ölçüsünden o da küçüktür neyden? Yani en büyük açım hangisi olur arkadaşlar? Tabii ki en büyük kenarım olan EF kenarının karşısındaki açı da en büyük açım olur. Yani D açısının ölçüsü diğerlerinden daha büyüktür diyoruz. Tamam mı? Küçük açı karşısındaki kenar da nedir arkadaşlar? Kenar da diğerlerinden küçüktür. Hemen bunları not edelim. Siz de not edin benimle beraber. Aynı şekilde büyük açı karşısındaki kenar da diğer kenarlardan büyüktür arkadaşlar. Tamam, bu bilgiyi lütfen not edin. Yani açı büyükse hemen yazalım. Açı büyükse kenar da büyük, karşısındaki kenar da büyük. Peki açı küçükse karşısındaki kenar da küçük diye kısa bir not şeklinde de yazabilirsiniz. Evet, şimdi bakalım. Bir notumuz var. Ne diyor notumuz bize? 90 derecenin karşısındaki kenar dik kenarlardan daima nedir acaba? Bakalım şimdi hemen sorumuza geçmeden bir kendimize dik üçgen çizelim. Çizdik dik üçgenimizi. Dik kenar dediğimiz kenarlar, bakın şu kenarlar arkadaşlar. Dik kenar. Aynı zamanda bakın burası da dik kenar. Tamam mı? Dik olduğu için biz buralara dik kenar diyoruz. Şimdi 90 derecenin karşısındaki kenar, bakın buradaki kenar, şu kenar, dik kenarlardan daima büyüktür arkadaşlar. Daima büyüktür. Neden? Çünkü 90 derecelik yani dik açılı bir üçgende, en büyük açı her zaman 90 derecedir. 90 dereceden daha büyük bir açı bulamazsınız. Bakın bunlar dar açı, dar açı gördünüz mü? Açılar küçük olduğu için doğal olarak kenarları da onların karşısındaki şu kenarlar da ne olacak? Küçük olacak. Ve bu üçgende en büyük açı 90 derece olduğu için doğal olarak bunun karşısındaki kenar, şuradaki kenar ise diğer kenarlardan tabii ki daha büyük olacak arkadaşlar. O zaman sorumuza bir bakalım. Şimdi yanda verilenlere göre en uzun kenarı bulunuz diyor. Arkadaşlar önce açı bulmaya çalışalım. Şuradaki açıyı bulalım. 63 ile 42'yi topluyorum. Topluyorum. 105 yapıyor. 180'den de 105'i çıkarıyorum. Ne oluyor? 75 oluyor. O zaman şurası 75 derece. Peki.
Şimdi şu iki açıyı bulmaya çalışalım. Bakın bu açının karşısındaki kenar ile bu açının karşısındaki kenar birbirine eşitse o zaman bu iki açı da birbirine eşittir. O halde 180'den 56'yı çıkarıyorum. Ne olur? 124 olur. Tamam mı? 124'ü de iki parçaya ayıracağım. İki eş parçaya ayıracağım. 62 olur arkadaşlar. Bunları hızlı geçiyorum. O hesaplamaları siz yaparsınız diye. 62 dereceye 62 derece. Pekala. Açıları bulduk arkadaşlar. Şimdi gelelim. Ne diyor bize? En uzun kenarı bulunuz diyor. Her üçgen için ayrı ayrı inceleme yapacağım. Şimdi ilk üçgenim burası, tamam mı? CED üçgeni için inceleme yapalım. CED üçgenimiz için en büyük kenarım neresi? CD kenarım. CD kenarım en büyük. Bak büyük büyük en uzun kenar aradığım için büyükten küçüğe doğru sıralayayım. Sonraki açı ne? 63 derece. 63 derecenin karşısındaki kenar EC kenarı. O da büyüktür. Neyden? Bakın ED'den. Yani 42 derecelik açının karşısındaki kenar olan ED kenarından. Tamam. Bunu yazdık. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer üçgenimize. Hemen hop bunu alalım. Burada en büyük açı 62 derecelik açılar. Doğru mu? Hadi o zaman onları yazalım. Onların karşısındaki hangi açılar var? EC açısı var. EC kenarı var. Daha sonra ise 62 derecenin karşısında bir de AE kenarı var. Bu da büyüktür. Bu da büyüktür. Neyden? Neyden? Bakalım hemen 56 derecenin karşısındaki kenarın ismi ise AC kenarı. Peki bunu da yazdık. Ve şunu biliyorum arkadaşlar. Bana 90 derece, yani şu dik açılı üçgenle alakalı hiçbir bilgi verilmemiş ama ben biliyorum ki 90'ın karşısındaki şu AC kenarı diğer bütün kenarlardan, yani bütün AB ve BC kenarlarından daha büyük. Yani AB kenarından da büyük, AC aynı şekilde BC kenarından da büyük, tamam mı? Şimdi ben bana verilen bu 4 tane bağıntıdan en büyük, en uzun kenarımı bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi incelemeye başlıyorum. Bak. Burada ne gördüm ben? EC kenarını gördüm. EC kenarı büyükmüş ED'den. Doğru mu? Evet. Peki. Bakın EC'den daha büyük bir kenar daha var. CD kenarı. Peki ikinci bağıntım ne diyor? Burada EC kenarının en büyük olduğunu söylüyor. Fakat arkadaşlar şöyle göstereyim size. EC kenarı burada en büyükken şu bağıntıda EC kenarından daha büyük bir kenarın olduğundan bahsediliyor. Gördünüz mü? CD kenarı. Tamam, CD kenarı. Aynı şekilde burada da diyor ki en büyük kenarım AC. Bakıyorum şimdi AC kenarı burada kalmış. Bak AC kenarı burada. AC'den daha büyük kenar var. Daha da büyük kenar var EC. Fakat EC'den de daha büyük bir kenar var. Ne o zaman? CD kenarı arkadaşlar. O zaman ne diyorsunuz? CD kenarı en büyük kenar, yani en uzun kenarımız demek istiyoruz. Buradaki ilişkileri anlayabilmeniz için ortak olanları işaretlemeniz gerekiyor. Tekrar göstereyim.
AC kenarı bakın burada işaretledik. Bir de EC var ikisi arasında ortak olanlar. Bakın hepsinin arasında ortak olanları işaretliyorsunuz. AC en büyük diyor fakat buraya geliyorum AC'den de büyük kenarlar olduğunu görüyorum. Buraya da geliyorum. EC burada en büyükken EC'den daha büyük kenarlar olduğunu görüyorum. Bakın birbiri arasında ilişkili şekilde ilerleyerek ne yapıyorum? En büyük kenarım olan CD'ye ulaşmış oluyorum. Evet arkadaşlar, son sorumuza bakalım. Bir ABC üçgeninde ABC açısının ölçüsü BAC açısının ölçüsünden büyükmüş. AB kenarının uzunluğu 8 santim, AC kenarının uzunluğu 11 santim ise BC doğru parçasını alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi böyle bir soruyu da tabii ki görselleştirmek gerekiyor. Hemen çizelim arkadaşlar. Bir ABC üçgeni çiziyoruz. Evet, A dedik, B dedik, C dedik. Şimdi biliyorum ki ABC'nin yani ABC açısı burası arkadaşlar. BAC'den daha büyük olduğunu şuradaki açıdan ben bu açının daha büyük olduğunu biliyorum. Tamam mı? BAC'den. Peki AB 8 santim yazdık, 8 santim. AC de 11 santim, onu da yazdık. İse BC'nin alabileceği, BC'yi de x diyelim arkadaşlar. Şimdi ben öncelikle üçgen eşitsizliğini biliyorum. X ne ile ne arasında olacak? 11'den 8'i çıkarıyorum. Farklarıyla toplamları arasında olacak. Yani x 3 ile 19 sayıları arasında olacak. Doğru mu? Bu bir bağıntı. Peki bize bir de şu verilmişti arkadaşlar. Deniliyor ki buradaki açı daha büyük. Nereden? Şu açıdan. Bu açı büyükse arkadaşlar 11 büyüktür. Bakın karşısındaki kenar 11 büyüktür. Neyden? Diğer yeşille çizdiğim bu açının karşısındaki kenar yani x'ten arkadaşlar. Tamam mı? Verilen bu bağıntıyı aman ha sakın unutmuyorsunuz. Ona göre düşüneceğiz. Yani bu ne demek arkadaşlar? X sayısı 11'den küçüktür demek. Doğru mu? Yani x sayısı 11'den küçük. Hemen yazalım onu da. Şöyle 11'den küçük demek. Pekala. Şimdi x sayısı 11'den küçük olacaksa arkadaşlar, ama burada da diyor ki x sayısı 3'ten büyük 19'dan küçük olacak diyor. İkisini birleştireceğiz şimdi. Ne demiştik biz? Soldakinin en küçüğü demiştik. Bakalım şimdi, pardon, soldakinin en büyüğü demiştik. Sol tarafta bunun yok ama bunun var. O zaman bizim sınırımız 3 olacak arkadaşlar. X peki. Sağdakinin ise arkadaşlar sağdakinin en küçüğünü alıyorduk. Sağdakine bakıyorum 19 var, 11 var. O zaman ne alacağım? 11 alacağım. Yani bunu ezberlemenize gerek yok. Şöyle düşünün, yine bir sayı doğrusunda düşünün, tamam mı? Bunu böyle ezberlemek isteyenler oluyor, o yüzden veriyorum. Normalde pek sevmiyorum böyle ezber noktalarını vermeyi arkadaşlar. Şimdi bir de 11 şurada olsun. 11'den küçük olacaksa x, hemen işaretliyorum. 11'den küçük olacak şurası.
Ama sınırını bilmiyorum. Sonsuza kadar gidecek. Diğeri ise 3 ile 19 arasında olacak. 3 ile 19 arası. Hop şurası olacak arkadaşlar. Hem mavi hem de kırmızıyla çizdiğim yer şurası değil mi? Evet, bakın 3 ile 11 aralığı. Gördünüz mü? İşte burada BC'nin yani ikisini alabileceği tam sayı değerlerin toplamı demişti arkadaşlar. Bakalım 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 ve 10 arkadaşlar. Bunların hepsinin toplamını istiyor. Toplayalım bakalım. Bak burası 10 yapar. Bir 10 daha 20 oldu arkadaşlar. 20, 25, 7 daha 32, 32, 8 daha 40 ve 9 daha ne oldu? 49 olduğunu görmüş olduk. İşte bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Lütfen soru çözüm videolarımıza da bakın. Bol bol pekiştirin. Üçgen eşitsizliği de yine bizim için çok önemli konulardan. Üçgenler nasıl çizilir, çizilirse ne durumda olur? Bunlarla alakalı soruları bilmek zorundasınız. Bu da yine arkadaşlar bizim temel konularımızdan bir tanesi. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.